Cemre! Cemre! Cemre lütfen bekle.
Ya ne laf anlamaz adamsın sen be. Ne gurursuzsun.
Lütfen beni dinler misin?
Bir daha karşıma çıkma demedim mi ben sana?
Kızım.
Kızım deme bak bana, kızım deme. Bir taş daha yersin kafana şimdi.
Bana çok değil. 10 dakikanı ver. Senden rica ediyorum.
Çekil git dedim sana.
Ne olursun. Günlerdir uyumadım. Yalvarıyorum sana. 10 dakika rica ediyorum.
20 seneyi 10 dakikada mı anlatacaksın bana?
Ne söylesen haklısın ama bir dinle beni. Sana kendimi acındırmaya, mazur göstermeye çalışmayacağım. Sadece karşılıklı bir 10 dakika konuşalım. Sonra istersen görmezsin beni.
İşe geç kalıyorum.
Şurada oturalım bir yerde. İstersen arabada.
İyi tamam. Sadece 10 dakika ama.
Abi dur dur dur. Dur abi dur.
Ne oldu?
Siz devam edin.
Kuzey ne oldu?
Ya yeter, bırak peşimi.
Lütfen Cemre. 2 dakika daha rica ediyorum.
Ya dinlemek istemiyorum ya.
Hayır ne olursun bak telafi edebilirsin. Ne olursun biraz bekle kızım. Ne olursun diyorum sana. Hayır. Hayır bırakmayacağım. Bir 5 dakika rica ediyorum.
Ya bırak diyorum peşimi.
Hayır ne olur.
Kuzey!
Lan kimsin sen? Kimsin lan sen? Kimsin lan?
Kuzey! Kuzey dur.
Lan bana bak, söyle Ferhat'a. Anlaşma anlaşma kalmadı, duydun mu beni?
Kuzey!
O herif bitti. O herif bitti, duydun mu lan beni?
Ya Kuzey!
Öldüreceğim lan Ferhat'ı. Senin ben.
Kuzey dur! Babam o benim!
Çekil. Çekil manyak.
Abi pardon. Abi. Abi bir şeyin var mı? Çok özür dilerim. Şey zannettim ben. Bir şeyim... Ben Cemre'yi rahatsız ediyorsunuz zannettim. Ya çok pardon.
Onu rahatsız ettim. Tek derdim kızımı görmekti benim.
Cemre'cim iyi misin?
Şeyin yok değil mi? Yani çok özür diliyorum. Cemre bizim mahallemizin kızı da ondan dolayı abi lütfen özür diliyorum senden.
Kuzey, istersen Cemre'nin peşinden gitsen. Motoru bindi galiba.
Abi ne olursun. Kusuruma bakma benim. Çok özür dilerim senden.
Yardım edeyim mi?
Çok özür dilerim.
Kuzey koş, hareket edecek.
Cemre. Ya Yani kızım ben çok özür dilerim senden.
Ya tamam iyi oldu, boş ver.
Ya ben senin babanın hayatta olduğunu bile bilmiyorum. Nereden aklıma gelirdi? Tamam hadi ağlama Cemre. Cemre. Hadi tamam ağlama, anlat ne oldu? Hadi.